Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün son ünitemiz olan Natural Forces ünitesini birlikte işleyeceğiz. Birinci testle haydi başlayalım. Which of the following completes the dialogue best? Bakalım diyaloğu hangisi en iyi şekilde tamamlayacak? What do you think of what, uh, water shortage all around the world? Ee, su kıtlığından bahsediyor. Ne düşündüğünü soruyor. I think our world is under a great risk and there might be a drought in the future. İleride kuraklık olabilir çünkü büyük bir riskteyiz demiş. What should we do to protect it? Korumak için ne yapmalıyız? We mustn't waste um, water sources. Evet. Su kaynaklarımızı boşa harcamamalıyız. We must cut down the trees. Ağaçları kesmeliyiz. We mustn't turn off the lights. Yine elektrikle alakalı. We must use more water. Daha fazla su kullanmalıyız demiş. Ancak biz su kaynaklarımızı boşa harcamamalıyız. Bu diyaloğu tamamlayacak en güzel şık A şıkkıdır. Which of the following doesn't complete the dialogue? What should we do to protect the world? We have many solutions that we can do. For example, we should. Bakalım dünyayı korumak için ne yapabiliriz? Hangisi e, bu diyaloğu tamamlamayan olacak? Plant more trees. Evet, daha fazla ağaç dikebiliriz. E, save energy, enerji tasarrufu, educate people, insanları eğitmek. Ancak waste water, yani suyu boşa harcamak bu diyaloğu tamamlamaz. Çünkü dünyamızı korumakla alakalı olan e, şıklar arasında değildir. Haydi bakalım üçüncüye de geçelim. Which natural force occurs as a result of the um, actions above? Bakalım hangi doğal afet yukarıdakinin sonucunda oluşmuş? Climate change, rise, rising sea level, levels, extinction of some animals, decreasing of the forests. Yani iklim değişikliği, deniz seviyesinin e, rising, yükselmesi, decreasing of the forests, ormanların azalması, extinction of some animals demiş. Bize de e, soruyor ki yukarıdaki doğal afetler, aşağıdaki doğal afetler yukarıdakinin sonucunda oluşmuştur diyor. Hangisi olabilir? Global warming, küresel ısınma bizim doğru cevabımız olacak. Çünkü iklim değişikliği ve bazı hayvanların soyunun tükenmesi bunların sonucundadır. Global warming, küresel ısınma. Earthquake, deprem demektir. Bunu da yazalım.
O halde dördüncü sorumuza geçelim. Which disaster do we talk about demiş. Bakalım hangi felaketten bahsediyoruz? While the disaster occurs, please don't move a, a lot. You shouldn't use electronic devices. You must leave your home carefully uh, and quickly as soon as possible. You must keep your face uh, and body demiş. Bakalım hangi felaketten bahsediyor? Ee, elektronik alet kullanmayın diyor ve evinizi dikkatli bir şekilde ve hızlı bir şekilde terk edin demiş. O zaman depremden bahsediyor olabilir. Earthquake, deprem bizim doğru cevabımızdır. Hurricane, kasırga. Tsunami zaten tsunami deniz seviyesinin yükselmesi. Flood ise seldir arkadaşlar. Ama bizim doğru cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bakalım beşinci sorumuza. Which of the following can we add to the list? Hangisini listeye ekleyebiliriz? To save the world, dünyayı kurtarmak için, korumak için. Don't save the water. Don't waste the water. Suyu boşa harcamamak. Use your bike to go somewhere or walk. Bir yere giderken bisiklet kullanmak veya yürümek. Use recyclable products. Geri dönüştürülebilir ürünler kullanmak. O zaman hangisini ekleyebiliriz? Bakalım. Throw the rubbish on the street. Sokaklara çöp atmaktan bahsediyor. Bunu ekleyemeyiz. Cut down the trees, ağaçları kesmek. Bunu da ekleyemeyiz. Use your own car, kendi arabanı kullan diyor. Ancak bir yere giderken bisiklet kullanmak veya yürümekten bahsettiğimiz için bunu da eledik. Ancak D şıkkı bizim doğru cevabımız olacak. Protect, korumak demektir. Ormanları korumaktan bahsediyoruz. O halde bizim doğru yanıtımız D şıkkı olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu ünitenin de sonuna geldik. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.